Evet arkadaşlar, pizza dilimlere ayrılıyor. Bakın bir bölü dördü, üç bölü sekizinden bahsedildiğine göre pizzanın dilim sayısını sekiz olarak ifade edelim. dört ve sekizin katı olan sayı olarak ifade edelim. Pizzanın dilim sayısını şöyle sekiz x olarak ifade edecek olursak. Her dilim eşit büyüklükte olan pizzanın bir kısmını Alp alıyor, bir kısmını Bülent, bir kısmını da Cüneyt alıyor. Alp ve Bülent pizzadaki dilim sayısının bir bölü dördünü, yani sekiz x'in aynı zamanda sekiz x'in bir bölü dördünü, yani neyini? iki x'ini. iki x'ini kim alıyor? Alp ve Bülent. iki x'i de eşit bölüşüyorlar. Yani iki x'lik pizzayı Alp ve Bülent eşit bölüşüyorlar. Yani x'i Alp'e, x'i de Bülent'e olmak üzere eşit bölüşüyorlar. Cüneyt Alp'ten iki dilim daha fazla pizza aldıktan sonra Cüneyt Alp'ten iki dilim fazla alıyor. O zaman bu x dilim alıyorsa Cüneyt x artı iki dilim alacaktır. Bunu söyleyebiliriz. Aldıktan sonra pizzada ilk durumdaki dilim sayısının üç bölü sekize kadar dilim kalmıştır. Evet, toplam dilim sayımız sekiz x olsun. X'i burası, x'i burası, x artı ikisi burası ise yani sekiz x'ten üç x artı ikiyi çıkartırsak bu işlemin sonucu olan beş x eksi iki tüm pizzanın yani sekiz x'in üç bölü sekizine eşitmiş. sekizler sadeleşirse üç x eşittir beş x eksi ikiden iki x eşittir iki ve x eşittir birdir. İlk durumda bulunan dilim sayısı nedir? İlk durumda bulunan dilim sayısı sekiz x'tir. O zaman sekiz çarpı birden sekizdir diyeceğiz. Çünkü x'in bir olduğunu biliyoruz. Burada bulmuştuk. Cevap da A şıkkıdır.